Türkiye ve Dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şirinevler'de temel gıda fiyatlarındaki artışlar hakkında halkımızın düşüncelerini alacağız. Halkımız hemen hemen her gün çarşı, pazar ve marketlerde yaşanan zamlara alıştı mı? Temel gıda fiyatlarındaki artışlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bir şey düşünmüyorum da iki ay çalışıyorum, cebimizde para göremiyoruz. Cebimizde para göremiyoruz. Ne kadar gariban varsa pilavı da dağıtıyoruz. İstirahat da yok, gece gündüzümüz de yok.
Gelen zamlara alıştınız mı?
Gelen zamla, zam, zamlara zaten kol gibi bize giriyor. He vallahi.
Yerden zam geliyor yine.
Ee, bir yerden sonra artık a, alışıyoruz.
Gidiyorsun bir, bir ekmek alayım beş milyon veriyor. E, beş milyon ne yetiyor ki? Bir kilo şeker mi alayım? Bu a, a, insan acı, acılıktan ölüyor. Yani zamın da bir anlamı, yönemi var yani.
Peşinden zam Zam geliyor.
Zamın yönemi var. Yani gittim o günü, yemin ederim o günü gittim, şeker almıyor. Adam bana ne dedi biliyor musun? kırk milyon dedi. Bir küp şeker kırk milyon dedi kardeşim. Vallahi kırk milyon dedi ya.
Temel gıda fiyatlarındaki artışlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yurdumuzda temel gıda fiyatları neden günden güne artış gösteriyor? Ben bir araştırmacıyım. İsmim İlker Güvenç. Türkiye ve dünya çapında izlenim yapan bir insanım. Yalova'ya gidiyorum. Yalova'da çiftlik sahibi arkadaşım var. Tavukları var. üç yüz beş yüz tane. Diyor ki arkadaş yem alıyorum. Yemin fiyatı yüksek olduğu için tavukları yediriyorum. Yumurtlayan tavuklar bu yemin fiyatını karşılamıyor. Ben ayda on bin lira yirmi bin lira zarar ediyorum. Yumurtayı satıyorum. Bu yemin fiyatını karşılıyor. Arkasından mal var. Büyükbaş mal hayvanları var. Arkadaş diyor dışarıda yazın yaylım olduğu zaman biraz vasat oluyor. Ama şu anda ahırda yem fiyatları o kadar yüksek ki alıyorum, mala yediriyorum. Mal bu yemin fiyatını karşılamıyor. Ben günden güne zarar ediyorum. Anadolu'ya gidiyorum, Adana'ya gidiyorum. Adana'daki çiftlik sahibi, üretici arkadaşlarım var. Aldıkları, ürettikleri malla ilgili aldıkları gıda maddeleri, hayvanları besleyerek meydana getirdikleri yumurtaydı, süttü, tavuktu. Bunları karşılamıyor. Zarar edince talepler olduğu halde yüksek fiyat oluyor. Peyniri bugün kırk liraya alıyoruz. İkinci gün gidiyoruz elli lira. Üçüncü gün altmış lira, öbür gün yüz elli lira. Bu ekonomik sistemlerle ilgili. Bu memleketin meselesi Tayyip'le ilgili değil, sistemle ilgili. Ben bir ekonomist olarak konuşuyorum. Burada bunları söylerken boş söylemiyorum. Sen şimdi geldin A B bir markete bir milyon lira ceza. Bunlar caydırıcı olamaz. Şu esnaf var. Burada bir sürü esnaf arkadaşlarımız var.
Bunlar bu malı nasıl meydana getiriyor? Bu hayvanları nasıl besliyor? Bu tavukları nasıl besliyor? Bunlar ürünler, bunlara alınan yem ürünleri çok pahalı. Onun için olmuyor. Gelelim marketlere. Şimdi markete gidiyorum. Büyük marketlerde vasat gördüğümüz mal bugün elli liraysa ikinci gün peynir altmış lira, yetmiş lira. Bir sucuk ya üç yüz dört yüz lira olur mu bir sucuğun kilosu? De, denetimle ilgili değil kardeşim. Gece gündüz denet, gece gündüz ceza yaz. Bu cezayla olmaz. Üretici o hayvanın etini bilmem kaç liraya mal ediyor. Adam pastırma sucuk yaptığında üç yüz dört yüz liraya satıyor. Yine yerine koyamıyor. Onun için bu denetimle ilgili değil, üretimle ilgili, sistemlerle ilgili. Bu memleketin meselesi Tayyip meselesi değil.
Korkmayın ya, niye korkuyorsunuz? Allah alacağı bir can demiş, kulun alacağı bilmem ne. Korkmayın ya. Hakkınızı savunun, niye korkuyorsunuz? Akşam oldu mu etiket değiştiriyorlar, sabah oldu mu bu fiyat diyorlar. Öbür tarafta böyle, öbür tarafta böyle ekmek için, etiket şey için ta bilmem nerelere gidiyorlar.
E bu kimin suçudur dayı?
Dayı başta alıp götürüyor.
Bu bizim suçumuz.
Bizim suçumuz, doğru.
Dayı ben İlla baştakilerin suçu mu?
Biz başa gittik. Yok, hepimizin suçu. Hepimizin suçu.
Yani hepsini bu üsttekilere yüklemememiz lazım.
Hangi, böyle bak, hangisi gelse gelsin bu pisliği temizleyemezler. E Temizleyemezler. Niye de? Bunun malını el koymaktan sonra temizliyor.
Hangisi gelirse gelir değil dayı. Zaten yirmi yıldır aynı adam yönetiyor. Kim gelirse gelsin diye bir şey yok ki.
Belli oluyor.
He? yirmi yıldır aynı adam yönetmiyor mu dayı?
Tamam, çıkar biri bir, bir akıllı çıkar.
Tamam. He?
Dur, zamanı var. Bir akıllı çıkar.
Diyor.
Böyle kalmaz.
Nereden biliyorsun dayı? Kim gelirse gelsin.
Bilemem.
He? Kim gelirse bak o yanlış. Burada yanlışsın.
Yanlış değil.
Belki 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 B partisi gelecek, belki A partisinden iyi yönetecek.
Bak, bak. Bir laf vardı.
Bak şunu şunu bir bir yenelim dayı.
Ummadığın taş bası yarar, biri gelir. Akıllının biri gelir.
Bak bak şunu ilk önce bir yenelim. Kim gelirse gelsin düzeltemez. Öyle bir şey yok ki.
Aha görürsün.
Bir tane togg çıkarmış.
Aha görürsün.
Kim alabilir burada abi? Hiç kimse alamaz. Togg togg. Otom araba, araba kim alabilir?
Araba demedim be.
Kim alabilir abi?
Ekonomik durumunu diyorum ben sana.
Yok yok diyor ben togg çıkarmışım araba. Kim alabilir abi burada?
Arabayı karıştırmasın yani.
Sekmeni üç bin trilyondan başlıyor. Ben ne alıyorum? beş bin beş yüz. Alabilir misin?
Aldım bile.
Alamazsın abi.
Aldım.
Geldi mi?
Aldım.
Gel. Ne?
Çalışıyorum ben. Niye alamıyorum?
Nasıl çalışıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Niye alamıyorum? Bayağı çalışıyorum.
Bursa'da diyor, Bursa'da diyor şey var, fabrikası var. Ne?
Gerek yok.
Nerede fabrikası var abi?
Çıkmayan bir arabanın sen
He? He? Şey ne almışsın abi?
Ben alırım abi.
Ne almışsın?
Ben ben verdim.
Eminönü'nde mi? He?
Parasını da ödedim.
Ödedin.
Tamam mı?
Var mı elinde makbuzu?
Nasıl?
Var mı elinde makbuzu?
Bekleyeceğim. Yerli mal abi.
Var, yok, yok abi.
O kadar.
O zaman almadın.
Nasıl?
O zaman almadın.
Ben parasını yatırdım. Dekontunu gösteririm sana.
Almadın abi.
Allah Allah.
Yazdırmış. Ne zaman gelecek?
Yazdırdım tamam. E Geldiği zaman alacağım, niye beklemeyeyim?
Almışım.
Niye onun bunun arabasını kullan yani? Niye onun arabasını? Niye üç trilyon? Hani nerede üç trilyon ya?
Şu an çıkan segmeni üç trilyon. Belki de belki de gelmeyi.
Ya bırak bu ayakta. Sen, ben oto tamirciyim kardeşim. Benden iyi bilemezsin ya.
Oto tamircisi.
Ben, evet, benden iyi bilemezsin.
Bir, bir trilyona araba alıyorsun.
Evet.
Ne kadar kadar kazanıyorsun ki?
beş trilyona, bir dakika.
Ne Bir milyon.
İş sahibiyim, emekliyim, çalışıyorum da hala. beş, beş milyondan bahsediyorsun. La benim on iki lira.
Beş milyon dedim. Beş milyon demedim.
Bir dakika. on iki lira maaşım var benim. Benim senin gibi işe ihtiyacım yok.
Benim de işim yok.
Ben çalışıyorum.
Benim de işim var.
İkinci çalış. Bak ben ikinci çalışıyorum.
Tamam. İkinci çalışamıyorum abi.
Heh. Ben alıyorum.
Avrupa'da böyle bir şey var mı Avrupa'da?
üç trilyon değil araba.
Var mı böyle bir şey?
dört trilyona gidip öbür arabayı alacağıma bir trilyon onu alırım.
İkinci çalış, üçüncü çalış. Ben insan değil miyim?
üç trilyon da olsa gene gurur verici bir şey.
He? Ben insan değil miyim abi? İki çalış, üç çalış.
İnkar et.
Üç tane, üç tane iş değiştir.
Ya bugün bir Audi'nin fiyatı ne kadardır biliyor musun?
Ya boş boş konuşuyor ya, diyorlar almışım. He? Yok abi, yalan söylüyor ya, ben almışım.
Zihniyet değil. Bu, bu togg meselesi değil kardeşim.
E biz alamıyoruz. Türk malı yerli malı.
Heh.
Ya tamam.
Bu gurur verici bir şey. Bunu öğren. İlk önce bunu öğren, bunu. Bu gurur verici bir şey.
Abi senin on iki bin lira gelirin var.
Bırak.
Senin hiç giderin yok mu?
Hı. He?
Sigara kullanmıyor mu?
Var.
Faturaların yok mu?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Evet.
He?
Oto tamirciyim.
O da olabilir.
Para kazanıyorum.
Tamam.
Kazanmıyorum dersem sen de çalış.
Gelirin var. Çok, çok alıyorsun.
Meslek edin.
Kim inanıyor burada? Kim inanıyor?
Meslek edin.
İnanıyor musun? İnanıyor musun dayı?
İspat mı istiyorsun kardeşim?
Sen niye bir B M W'ye, bir Audi'ye gidip on trilyon vereceğine niye yerli arabana sen iki trilyon, üç trilyon versen zoruna gidiyor
on trilyon vereceğine, beş trilyon vereceğine üç trilyon kendi arabaya ver. Yine gurur verici bir şey ya. Bırakın
Alamıyorum diyorum, alamıyorum.
ya?
Benim alım gücüm yok.
Ya herkes alamaz o arabaya.
Ben bundan bahsediyorum.
Alma.
Niye? Nasıl? O zaman çıkarmasın abi.
Alma o zaman.
İmkanına göre
Eğer ki
Neyi çıkarmaz?
al araba.
halka, halkı almıyorsa
Yok ya. Senin keyif, tabii senin keyfine göre çıkarmaz.
Eğer eğer arkadaşlar ekonomi kötü mü?
Ne demek? Savunma sanayi. Burada bunları bak iyi.
Kötü.
Kötü.
Kötü. Git, gittikçe kötüye gidiyor mu?
Her yerde.
Gidiyor. Bunun e, cevabını verebilmemiz için ne yapmamız lazım? Seçim.
Gelişim için değişim şart.
Seçimde seçimde ne yapmak lazım? Bunun daha iyisini eğer istiyorsak ve gelecek kişiler bundan daha iyi olabileceğini tahmin ediyorsak değiştirmemiz lazım. Ama gelen kişiden de emin değilsek ne yapacağız? Yani şu anda aslında bunun en büyük suçlusu muhalefet. Çünkü muhasebe, muhalefette iş yok. Muhalefet eğer muhalefet olabilseydi, muhalefet şu anda seçime gitmeden şu anki iktidarı devirmişti. Ama muhalefet beş para etmiyor. Mesele bu. Mesele bu.
Umut yok ya, umut yok.
Mesele bu.
Umut yok muhalefetten.
AK Parti başka yok.
Heh.
Mesele bu. Keşke, keşke olsa da bugün devirebilsek. Ama adam yok, ne yapacağız? Ne yapacağız? O zaman herkes kendi işinin başına bakacak kardeşim. Ne yapacağız yani? Muhalefet muhalefet olsa bugün devirmişti zaten. Seçime gerek yok.
Muhalefet kendi arasında anlaşamıyorlar. altı parti, yedi parti, sekiz parti, isterse yirmi parti ol. Adam olmadıktan sonra ya bir tane adam gibi bir adam yok mu? Daha adayını bile sen açıklayamıyorsun. Sen geliyorsun ki keşke adayını açıklasan, biz sana güvensek de biz şu anki iktidarı devirsek. Ama sen aday yok diyorsun. Gel benim peşimden koş diyorsun. Kardeşim sen önce adayını belirle. Adayın yok senin. Adayın yoksa ben ben sana nasıl güveneceğim kardeşim? Nasıl inanacağım ben sana? Sen bir şey açıklamıyorsun. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım demiyorsun. E şu anki ekonomi patlamış. Millet açlıktan ölmüş, geberiyor, kıvranıyor. Ama senin işin yok bugün gidelim e, C H P'de toplanalım. Bugün gidelim İYİ Parti'de toplanalım. Ya her gün orada toplan, toplan, toplan. Toplanarak sen ne yapıyorsun kardeşim? Seçim geldi, seçim. Seçim geldi, sen hala toplanıyorsun be. Millet sana nasıl oy verecek? Nasıl güvenecek sana? Ha, hangi adayla sen çıkacaksın kardeşim? Önce adayını belirle. Önce adayını belirle ki biz bu iktidarı devirelim kardeşim. İktidar zaten seni bu kadar ekonomiden pişman olmuş, bu kadar ekonomi batmış, bu kadar ekonomiye itiraz eden milyonlarca insan var. Dediğim gibi seçime gerek yok kardeşim. Sen muhalefet olarak adam gibi muhalefetini yapsan bugün seçime gerek kalmaz. Ekonomi kötü, ekonomi. Ekonomi kötü için millet kıvranıyor. Millet kendine çare arıyor. Birilerini arıyor.